Ünlü rüya tabir ve yorumcularının yorumlarıyla düzenlediğimiz tabirlerimiz web sitemiz üzerinden okuyucularıyla buluşuyor. Açıklamalardan dilediğiniz tabire kolaylıkla ulaşın. Rüyada yaban domuzu görmek, anlaşmazlıklara ve kırgınlıklara işaret eder. Rüya sahibinin problemlerle karşılaşacağına ve huzursuz olacağına işarettir. Aynı zamanda düşmanlıklara ve dertlerinin artacağını işaret eden rüya, yanlış insanlarla beraber olacağına dikkat çeker. Rahatının kaçacağına, huzursuz olacağına ve mutsuz olacağına işarettir. Rüyada yaban domuzu yavrusu görmek, yakın çevresinden gelecek ihanete ve huzursuzluğa işaret eder. Hayal kırıklığına uğrayacağına, huzursuz olacağına ve keyfinin kaçacağına işarettir. Aynı zamanda maddi ve manevi problemlerin habercisidir. Rüyada yaban domuzu yakalamak. Rüyada yaban domuzu yakalamak, yolculuklara çıkacağına ve yeni yerler göreceğine işaret eder. Bir süre kafa dinleyeceğine, sonrasında işlerine daha iyi odaklanacağına işarettir. Rüyada yaban domuzu öldürmek. Rüyada yaban domuzu öldürmek hayırlı ve güzel bir rüyadır. Rüya sahibinin güzel bir döneme gireceğine ve sürpriz gelişmeler yaşayacağına işarettir. Aynı zamanda sıkıntı ve dertlerinin biteceğine işaret eden rüya, başarı elde edeceğine ve mutlu olacağına dikkat çeker. Rüyada yaban domuzu yemek. Rüyada yaban domuzu yemek, çevresindeki kötü niyetli insanlara işaret eder. Bu insanların rüya sahibine zarar vereceğine ve kötü hissetmesine neden olacaklarını işarettir. Aynı zamanda rahatının kaçacağına ve üzüleceğine dikkat çeker. Rüyada domuz kafası görmek, sorunlarla karşılaşacağına, keyfinin kaçacağına ve mutsuz olacağına işarettir. Sonrasında çaba ve emekleri sayesinde sıkıntılarını atlatacağına dikkat çeker. Maddi ve manevi güzelliklerin rüya sahibinin hayatını saracağına ve iş yaşamını düzene sokacağına işaret eder. Aynı zamanda yaşam, yaşam standartlarının yükseleceğine ve ailesine güzel bir hayat sunacağına işarettir. Rüyada domuz pisliği görmek. Bu rüyayı gören kişinin en yakın arkadaşından kazık yiyeceğine ve huzursuz olacağını işarettir. Domuz pisliği gören kişinin çevresindeki insanları iyi seçmesi ve daha iyi insanlarla beraber olmak için çabalaması gerekir.